Elbette insanlar yalan söyler. İnsanlar çoğu zaman ciddi bir sınava uğramadıktan sonra olduklarını söyledikleri kişi değildirler. Çoğu zaman bunu kendileri de bilmez. Ancak ve ancak güçlü bir sınava maruz kaldığında bunu herkes anlar. Çoğu zaman insanın kendisi de anlar. Aslında olduğunu söylediği kişi mi, değil mi? Mesela normalde evinde oturan ve standart bir hayat süren birisi tesadüfen etkinlikler içerisinde, bir topluluk içerisine girdi, bir siyasi gruplar içerisine girdi ve birdenbire ülkenin çok güçlü bir makamına erişti diyelim. Çok güçlü. Çok güçlü olduğunda onu önceden tanıyan insanlar fark eder ki aslında hiç tanıdıkları kişi değilmiş. Hiç tevazu sahibi değilmiş. Bambaşka biri çıktı içinden derler. Makamı, mevki, parayı gördü, şımardı, insanlıktan çıktı derler. Yani insanlar çoğu zaman olduklarını zannettikleri kişi değillerdir. Ve bir bakıma bu yalan söylemek. Çok güçlü olduğunda adil olabildiğinden emin olabilir mi insan? Veya çok çok zengin olduğunda ibadet etmeye devam edebilir mi? Veya çok aşırı fakir olduğunda kalbindeki o bütün teslimiyetle şükredebilir mi acaba haline? Başımıza gelmeden bilemeyiz. Yani hepimiz potansiyel bir yalancı olabiliriz.